İlişkiler değil, insanlar arası ilişkiler de ciddi bir dönüşüm içerisinde. Uluslararası düzenin tüm boyutlarını oldukça derinden etkileyen bir kırılma yaşamaktayız. Bu anlamda uluslararası kurumların rolü sorgulanıyor, küresel ticaretin yapısı değişiyor, normlar, kurallar, ilkeler hepsi yeniden tanımlanıyor. İşte bu nedenle sadece devletler değil, bireyler de bu dönüşümün merkezinde yer alıyor. Üretim araçlarından ideolojilere, gündelik yaşam dinamiklerinden insan haklarına kadar pek çok temel alanda sarsıcı bir yeniden yapılanma süreci içerisindeyiz. Küresel sistemdeki mevcut düzensizlik, jeopolitik belirsizliklerle ve hızlı teknolojik dönüşümlerle birleşerek çok farklı bir döneme girildiğinin işaretini veriyor. Genel kabul görmüş tarihsel ilerleyiş anlatısı içinde yıllardır gelmekte olduğu söylenen dijital çağa artık tam manasıyla girmiş durumdayız. Artık veriye dayalı bir dünya düzeni kurulmak isteniyor. İnsanlar günlerinin çok büyük bir oranını dijital araçların önünde geçiriyor. Hepimizin belki de en mahrem verileri bu dijital dünyada toplanır hale geldi. Eğitim, istihdam, ticaret gibi alanların neredeyse tamamı dijital alanlarda yeniden üretiliyor. Gençlerimiz, çocuklarımız her gün bu yeni dijital dünyanın içine daha da fazla çekiliyor. Teknolojinin tabii ki hayatımız üzerinde etkileri olacaktır. Yeni teknolojik gelişmeleri en yakından takip eden ülkelerin başında olmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Ancak bunun teknolojinin peşinden sürüklenmek anlamına gelmemesi gerektiğini, aksine Türkiye'nin teknolojiyi kurumlarıyla, kurallarıyla, ahlakı ve siyasetiyle yönlendiren bir konumda olması gerektiğini de düşünüyoruz. Yeni teknolojilerin yarattığı dijital mecralar görüyoruz ki gündelik yaşamımız içinde zaman zaman güvensizlik, zaman zaman adaletsizlik kaynağı bile olabiliyor.
Eğer siyasetin insan yaşamını korumak, güçlendirmek, zenginleştirmek gibi hedefleri varsa biz de AKPARTİ ve İnsan Hakları Birimi olarak bu yeni şartları en yakından takip eden ve insanlarımızın haklarını savunan siyasi duruş ve söylemleri oluşturmak mecburiyetindeyiz. Önümüzde iki seçenek var. Ya siyaset bu sürecin dışında kalacak, veri merkezlerinin hükmettiği bir dünyada insan bir izleyiciye, bir veri noktasına indirgenecek ya da siyaset yeniden dengeyi kurarak insanı ve hayatı koruyan ve yücelten bir zırh haline gelecek. Burada bir başka hususun da altını çizmekte fayda var. Bu dönüşümün içinden geçerken farklı bir mücadele hattı daha beliriyor. Küreselleşmecilik ile millilik arasında tüm dünyada oldukça ciddi bir çekişme yaşanıyor. Bu çekişmenin görünmeyen tarafında ise insanın ta kendisi bulunuyor. Bu noktada aile yapımız, toplumsal ilişkilerimiz, kültürel kodlarımız ve ekonomik hayatımız hep birlikte dönüştürülmek isteniyor. İnsanı yönlendiren, takip edilen ve biçimlendirilen bir varlığa dönüştürmeye çalışan çabalara da şahitlik ediyoruz. Biz insanı yaratılmışların en şereflisi olarak gördüğümüz için insanı insan yapan değerlerin aşağılanmasına, yok sayılmasına müsaade edemeyiz. Yeni dünya şartlarında da insanın hak ve özgürlüklerini en önde tutan yaklaşımları benimsemek durumundayız. Biliyoruz ki devlet ve siyaset bunun için, insanın hak ve özgürlüklerini savunmak için vardır. Bu manada siyaset kurumuna oldukça büyük bir iş düşmektedir. Siyaset artık insan adına, insan için müdahil olmak zorundadır. Toplumu, aileyi, kültürü, ahlakı ve vicdanı merkeze almayan hiçbir siyasal iddia bu yeni çağın dayatmalarına karşı insanı koruyamaz.
Tam da bu yüzden bu kavramlar günümüzde küresel, teknolojik ve ulus ötesi bir vesayet aygıtının saldırısı altında. İnternetten dizi film sektörüne, üniversitelerden medyaya kadar uzanan geniş bir yelpazede söz konusu kavramlar büyük bir kuşatılmışlık içinde. İşte tam bu noktada Türkiye'nin durduğu yer daha da fazla önem kazanıyor. Vesayet düzenini geride bırakmış, ayakları üstünde duran güçlü bir Türkiye, yeni dönemde yalnızca yeni bir uluslararası konum edinmekle kalmayacak, aynı zamanda yeni bir siyaset dili üretecektir. Bu siyaset dili insanı merkeze alan, dijital dünyanın risklerini gözeten, hak ve adalet zemininde yükselen bir anlayışı temsil ediyor. Çünkü biliyoruz ki dijitalleşme sadece daha iyiye ve daha doğruya giden bir teknolojik sıçramadan ibaret değildir. Bu da aynı zamanda ciddi güvenlik açıkları üretmektedir. Dijital mecralarda türeyen adaletsizlikler, gençlerin ailelerinden kopmasına, toplumun milli ve manevi değerlerinden uzaklaşmasına neden olabilir. Böyle bir ortamda insan kendini değersizleşmiş hissetmekte, insanlık dijital algoritmalara hapsolmuş bir şekilde kimliğini ve kişiliğini yitirmektedir. İşte tam bu nedenle siyaset sadece teknolojiye ayak uydurmakla yetinecek edilgen bir faaliyet sahası değildir. Siyaset bilakis insanın değerini, toplumun ahengini ve kültürel derinliğimizi muhafaza etmekle yükümlüdür. Türkiye'nin yolculuğu tam olarak da budur. Köklerinden aldığı özgüvenle insanı ezdirmeden bu yeni çağı anlamaya ve yönetmeye çalışan bir siyaset vizyonu. AK Parti'nin insan hakları anlayışı yalnızca bireyin değil, ailenin, toplumun, kültürün ve inancın da korunduğu bütüncül bir yaklaşımdır. Bu yaklaşımla hem bireyi hem kamu düzenini korumak, hem özgürlüğü hem sorumluluğu birlikte taşımak mümkündür.
Bu anlayışla çıktığımız yolda insanı korumaya, insanlığı yaşatmaya ve daha adil bir dünya kurma mücadelesine devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, tüm bunların yanı sıra mevcut uluslararası durum bizlere insan haklarının önemini daha adil